Geometri ile ilgili kısa ama etkili bir soru çözeceğiz. Basit görünse de etkisi büyük olacak. Takıl peşime. ABC ikizkenar üçgeni verilmiş. AB AC eşit ve 18 santimmiş. ABC üçgenin alanı DBC üçgenin alanının 4 katı olduğuna göre AHX kaç santimdir diye bize sorulmuş. İkizkenar üçgen varsa bir kere tepeden bir dikme indiriyorduk. Bu indirdiğim dikme AH olsun. İndirdiğin dikme daki yöntemi gereği ne yapar? Kenar ortay, açı ortay, aynı zamanda yükseklik diklik oluyordu bu AH. Kenar ortay olduğuna göre bak burada bir üçgen oluşturdum. Hocam bak burada da bir üçgen var. Bunların yükseklikleri birbirlerine paraleldir. Çünkü AH de DC de BC ne yapıyor? Dik kesiyor. O zaman bu doğru parçasıyla bu doğru parçası birbirlerine paraleldir diyebilirim. Dikkat edersem bu noktaya L noktası dersem LH doğru parçası DC'nin bir orta tabanı olur. Neden? Temel benzerlik teoremi gereği kenarlar arasında 1'e 2 oran varsa tabanlar arasında da 1'e 2 oran olmak zorundadır. Ben burada LH'ye H dersem DC bunun 2 katı olacaktır. 2H olarak gösteririm. ABC üçgenin alanı, yani burada verilen ikizkenar üçgenin alanı dik üçgen olan DBC üçgenin alanının 4 katı olduğuna göre her iki üçgenin de ortak bir tabana sahipler. BC tabanına sahipler. Ben buradaki BC tabanına A birim olarak söylersem ABC olan ikizkenar üçgenin alanına ne de diyebilirim? A çarpı yüksekliği AH bölü 2 olarak gösterebilirim. Peki dik üçgenin alanı nedir desem tabanı A birim, yüksekliği DC birim, taban çarpı yükseklik bölü 2 olarak gösterdim. Büyük ikizkenar üçgeni küçük olan dik üçgenin alanının kaç katına eşitti? 4 katına eşitti. O zaman bunu 4'e çarpmalıyım. AH'nin DC'nin kaç katı olduğunu anlarsın? 4 katına eşit olduğunu anlarsın. AH DC'nin 4 katına yani 2H'nin 4 katına eşitse AH'ye 8H diyebilirim. AL uzunluğu, şu kırmızıyla taradığım uzunluk LH H birimse tamamı da 8H olduğuna göre geriye kaç H kalacaktır? 7H kalacaktır. Şimdi görmem gereken kelebek benzerliği. Doğal olarak AH DC'ye paralel olduğuna göre bu yeşille taradığım yerde bir kelebek kuralı var mıdır? Vardır. Tabanların birbirine oranı kenarların birbirine oranına eşit olacak. Tabanları oranladığımızda 7H'nin 2H'ye oranını bulurum. Sen aslında 7 bölü 2 ile neyi bulmuş oldun? Benzerlik oranını bulmuş oldun. Kenarlar arasında da 7'ye 2 benzerlik olmalıdır. Yani ben buraya 7K dersem bu uzunluğa da ne diyebilirim? 2K diyebilirim. AC uzunluğu 18 santim olarak verilmişti. Siyahla taradığım bu AC uzunluğu 18 santim olacak. K cinsinden söylersen 7K 2K daha ne yapar? 9K'nın 18 olduğunu görürsün. K'nın 2 santim olduğunu anlarsın. Bizden istenen X uzunluğuydu. X de kime eşitti? 7K'ya eşitti. 7 çarpı 2'den K gördüğüm yere 2 yazdım. X'i buradan 14 santim olarak buluruz. Doğru seçeneğim C seçeneğidir. Çaktık soruya selamı, artı bir net cepte.